Mehmet Çınar Başkanımızı il başkanlığımızda ağırlıyoruz. Bizler yeni bir teşkilatız. Görevi yeni devralan bir teşkilatız. Malatya sivil toplumuna, Malatya'nın sivil inisiyatifine yeni bir tat, yeni bir doku, yeni bir perspektif ve bakış açısı getirmek üzere arkadaşlarımızla yola çıktık. Tekrar hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Allah sizlerden razı olsun.
Milli Türk Talebe Birliği Malatya Şube Başkanımız, yeni seçilen yönetim Hamza Alaman ve yönetimine iade-i ziyarette bulunduk. Sağ olsunlar, bizleri çok güzel bir şekilde karşıladılar. Malatya'mıza kendileri de ifade etti. Yeni bir heyecan, taze bir kan, yeni bir enerji, yenilenmiş bir yapıyla hizmet etmeye, faaliyetler göstermeye ve sivil toplum kuruluşu çalışmalarında ön ayak olarak faaliyetlerine devam edecekler. Özellikle bizim de zaten belediyede yapmış olduğumuz birçok projeyle ilgili de gençlere, sivil toplum kuruluşlarına da ciddi anlamda iş düşüyor. Çünkü şehrin hizmetkarları ve şehrin sahipleri bir arada olmalı. Onların görüş, öneri, düşünceleri de gerçekten çok önemli ve bizler için de yol gösterici, kendileri için de haliyle bir faaliyet alanı. Toplumumuza, bölgemize katkı sunacak faaliyetlerde destek olacağımızı da zaten sizler de biliyorsunuz. Yapmış olduğumuz etkinliklerde de bunu zaten gösterdik. Tekrar hepinize çok çok teşekkür ediyorum.